Günümüzde tahlil yaptırdığınız zaman sizin e-nabzınıza düşüyor ve ondan sonra da henüz daha doktora danışmadan, danışamadan daha doğrusu vakit olmadan sonuçlarınıza bakıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki normalin dışında dolu sonuç çıkmış. Bu özellikle kan sayımında çok fazla görülen bir şey. Hemogram dediğimiz çok parametreli kan sayımlarında değerlerin yüzde onu yüzde otuzu arası işte, e, referans dışı çıkar. Halbuki bu sıklıkla çok fazla önem arz etmeyen bir durum. Ama işte tabii ki onlar yazmak zorunda sonuçta e, laboratuvar. Lökosit sayısı hamilelikte genelde yüksek çıkar, onu söyleyeyim. Onu, e, onu kafaya takmaya gerek yok. Sedimentasyon yapılmışsa ki yapılma endikasyonu yok, yüksek çıkar. Kolesterol yapılmışsa ki gerek yok çoğu zaman, kolesterol yüksek çıkar. Ondan sonra C R P genelde hafif yüksek çıkar. Onun dışında da tokso I G G ve I G M, rubella I G G ve I G M, sitomegalovirüs I G G ve I G M bakıldığı zaman özellikle rubella ve sitomegalovirüsün I G G'lerini pozitif görürsünüz. Çünkü çoğunlukla toplumda bu pozitiftir. I G G daha önce geçirildiğini gösterir. I G M şu anda geçirildiğini gösterir. Çoğu zaman onun bile istisnaları var. I G M'nin şu anda geçirilmediğine dair e, I G M sonucunu. Tokso ise I G G ve I G M çoğunlukla negatif gelir. Bizim toplumumuzda toksoplazmayla hamilelik öncesinde karşılaşmış olma olasılığı çok yüksek değil. O yüzden de tablo şu oluyor genelde. Rubella I G G ve sitomegalovirüs I G G, C M V I G G yani pozitif. Bunların I G M'leri negatif. Tokso I G G negatif. Rubella I G G negatif. Tahlil sonuçlarınızı tek başına değerlendirirken aşırı stres yapmak yerine biraz sabredip onu doktorunuzla konuştuktan sonra değerlendirmenizde fayda var.